Teklif kabul edilmiş ve kanunlaşmıştır.
on beş Temmuz gecesi direnişin en yoğun yaşandığı yerlerden Kazan resmen Kahramankazan artık. on beş Temmuz'da resmi tatil ilan edildi.
Teklifin hayırlı olmasını, Kazan halkına hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Başbakan, C H P ve M H P liderlerinin imzasıyla açılan teklif önce Meclis İçişleri Komisyonu'nda kabul edilmişti. Dün akşam da dört partinin oy birliğiyle genel kurulda yasalaştı.
Kimsenin aklından o gece ölüm korkusu geçmiyordu.
Ankara Kazan halkı darbe girişiminin engellenmesi için sokaklardaydı o gece. İşte bu yüzden kahramanlık unvanı verildi ilçeye. Kazan artık Kahramankazan.
Ben böyle bir milletin bir ferdi olmaktan, bir mensubu olmaktan iftihar ediyorum, gurur duyuyorum.
Meclis darbe girişiminin gerçekleştiği tarih olan on beş Temmuz'la ilgili de bir karar verdi. Artık Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak anılacak olan o gün resmi tatil ilan edildi.
Teklif kabul edilmiş ve kanunlaşmıştır.